Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere araçlarınızdaki radyatör fan beyni ile ilgili arızası ile ilgili bilgilendirme yapacağım. Ee, öncelikle bu videoyu sizlere e, söküp çekmek isterdim ama e, dışarıda kar yağışı nedeniyle e, bu videoyu çekememekteyim. Hani parçayı söküp çekememekteyim. Görmüş olduğunuz parça arkadaşlar Valeo'nun e, orijinal araçlarımızın e, G M, yani G M'nin Valeo üretimi e, fan beynidir. Radyatör fan beynidir arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz e, fan beyinleri arızalandığında arkadaşlar fan üç arızası verir. Diğer arızalar çok nadir vermektedir. Onunla da ilgili bilgilendirme yapacağım. Sökümü basit bir parçadır arkadaşlar. T yirmi beşten e, direktmen görmüş olduğunuz alttaki e, soket, e, alttaki vidayı söküp iki tane de e, kablosu buluyor. Kabloları söktüğünüzde e, ürününüzü direktmen çıkarmış olursunuz. Şimdi arkadaşlar bu ürünün arızalanma sebebi üzerinde bulunan termik diyotun e, bozulmasından kaynaklı. Yılların vermiş olduğu bir e, e, parça yorgunluğundan dolayı bu ürün bozulabiliyor. Şimdi tamiri mümkün bir parçadır arkadaşlar ama ben kesinlikle tamirini e, tavsiye etmiyorum. Ben bu ürünün değişimini tavsiye ediyorum. Tamiri oldukça ucuzdur e, ama e, değişimi pahalı bir üründür. yedi yüz T L civarında orijinal ürünleri. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu çekme amacım siz bu ürünü hani tamir ettiğini söyleyen yerlere götürüp tamir ettirdiğinizde sizden iki yüz üç yüz T L gibi bir rakamlarla, fiyatlarla para istemektedirler. Yani onlara para vermenizdense cebinizde kalmasını dilediğim için ben sizlere bu videoyu çekiyorum. Ama kesinlikle tekrar ediyorum arkadaşlar, bu ürünün bozulduğunda değişimi şart bir üründür arkadaşlar. Nedenini de aktaracağım birazdan. E, aktardığımda daha net anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen diğer yüzüne geçelim. Şimdi arkadaşlar ters çevirdiğinizde bu şekilde ürünün diğer yüzü. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz küçük olan şu şuradaki taraf fan bir bölümü. Diğer taraf fan iki ve termik diyot. Görmüş olduğunuz üzerindeki termik diyot da fan üç olaraktan geçiyor. Yani bu kendi yol hattında bu şekilde ilerliyor. Hani fan bir, fan, fan iki arızasını kolay kolay vermez e, demek istediğimiz sebebi budur arkadaşlar. Bunun görevi arkadaşlar aracınızın hani e, belli ısı derecelerinde belli kademelerle aracınızın fanını çalıştırmasıdır. Eğer aracınız mesela diyelim yüz dereceyi falan gördüğünde fan üçte e, devreye giriyor. Daha hızlı dönmesine sebep oluyor. E, yani bunun parça işleyişi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunun tamirini ettiğini iddia eden arkadaşlar, görmüş olduğunuz şurada şu şekilde göstereyim. T yüz altmış beş e, termik diyotlarını arkadaşlar bunların değiştirerekten ürünü tamir ediyorlar. Yani fan üç arızası gördüğünüzde bu termik diyot arızasıdır arkadaşlar. Termik diyotunu e, tamir ediyorlar. Ama benim sizlere e, aktarmak istediğim konu arkadaşlar şu şekilde bir konu var. Şimdi bunu e, görmüş olduğunuz arkadaşlar bu kırmızı bölüm siyah da olabiliyor, kırmızı da olabiliyor. Hatta bazı modellerde üstünde koruma da olabiliyor arkadaşlar. Bu üretim yıllarına göre sanırsam değişiyor. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz olduğunuz termik diyotu sökmek için arkadaşlar bu üzerindeki e, kauçuğu kesiyorlar arkadaşlar. Temizliyorlar. E, alt tarafta bacaklarına lehim yaparaktan yeniden kapatıp silikon tarzı, e, Dyson tarzı ya da e, güçlü silikonlarla yapıştırıp size veriyorlar. Bunun, e, bunlardan sizden istediği meblağlarda iki yüz T L, iki yüz elli T L civarında da tamir ücreti istiyorlar arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz termik e, diyot e, iki buçuk, üç T L, beş T L civarlarında, yani e, yer yer değişebilmektedir. Ama maksimum vereceğiniz para beş T L civarındadır arkadaşlar. Şimdi bunu e, belirttiğim gibi eğer siz de kendiniz de tamir etmek isterseniz şu görmüş olduğunuz kauçuk bölümü e, temizleyip arkadaşlar yeniden e, yerine e, yanmaz e, bir kauçuk çekerekten bunu tamir edebilirsiniz. Ama şimdi tamir ettiğinizde arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir konu var arkadaşlar. Şimdi sürmüş olduğunuz silikon tarzı ya da e, Dyson tarzı ürünlerin e, yanmaması ve e, erimemesi gerekmektedir. Şimdi siz buraya eğer arkadaşlar e, sürmüş olduğunuz ürün e, erirse görmüş olduğunuz bu e, tel hattına geldiğinde aracınızın fanının aşmamasına, e, şimdi fan üçte değil de fan birdeyken aşmamasına ve bu aracınızın hararet yapmasına sebep olabilir. Ya da oluşabilecek başka bir durumdan dolayı aracınızın komple fan sisteminin e, çalışmamasına sebep olabilir. Bu yüzden arkadaşlar araçlarınızda bu ürünün ben e, değişimini tavsiye ediyorum. Tabii ki imkan meselesi. Hani e, bununla uğraşmak istemeyen arkadaşlar direkt alıp takabilirler ama genelde Opel'lerde görmüş olduğum fan üç arızası e, yoğun bir arızadır. Hani bunu e, tamirini ben e, internette hani bir arkadaşımız tamir ettirmişti. Ben kanallarda gördüğümde e, söylemiş olduğu tutar yani e, akla mantığa sığmayacak bir tutardı. Ben de bu yüzden dolayı sizlere bilgilendirme yaptım, yapmak istiyorum. Çünkü cebinizden fazla bir para çıkmasını istemiyorum. Yani ben sizlere çekmiş olduğum videolarda bu yönde çekmeye çalışıyorum. Bu görmüş olduğunuz üzerindeki termik diyotu arkadaşlar Alıp e, kendinizde alanını, çevresini e, maket bıçağı yardımıyla ya da bıçak yardımıyla e, kesebilirsiniz. Kestikten sonra altında lehim tabakası vardır. Lehimi e, güzel bir lehim yaparaktan üzerine yapış, e, tekrardan lehimlediğinizde fan üçünüz, e, fan üçüncü kademe fanınız devreye girer. Arkadaşlar şimdi sadece fan üç e, devresinin vermesinin sebebi fan üçte termik diyot bulunuyor. yüz altmış beş derecelik bir termik diyot bulunuyor arkadaşlar. Diğerlerinde görmüş olduğunuz bu şekilde e, termik tellerle, yani e, termik tel ya da başka bir şey diye geçiyor bu. E, tam şimdi ismini hatırlayamadım ama e, yani e, bu şekilde en önde gördüğünüz termik diyotun üstündeki hat e, fan birin devresi. Yandaki fan ikinin, e, bu yandaki de fan üçündür. Bu e, kopabiliyor arkadaşlar e, ya da başka durumlar da olabiliyor. Başka arızalar da kablo hattında da arızalanması durumunda da verebiliyor. Ama genelleme olaraktan arızası termik diyotunun bozulmasıdır arkadaşlar. Diğer arkadaşlar kendi sorumluluğu dahilinde bunu değiştirmek isterse değiştirebilirler. Yani on T L civarında bir masrafla arkadaşlar bunu komple tamamını değiştirebilirsiniz, tamir edebilirsiniz. Bunun sağlamlık te- testini de ölçü aletiyle diyot modunu alaraktan ölçtüğünüzde eğer değer vermiyorsa, diyotlar bildiğiniz gibi değerli parçalardır. Yani değer veren parçalardır. Eğer değer vermiyorsa arkadaşlar bu ürününüz arızalıdır. Bu şekilde de sağlamlık testini yapabilirsiniz. Eğer fan üçün yanında eve dönüş modu ya da şöyle söyleyeyim sizlere gaz pedal konum sensörü arızası gibi arızalar veriyorsa fan beyninden önce arkadaşlar aracınızın ekosunu kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü boşuna bu ürünü değiştirmiş olursunuz. Hani bu ürünleri aldığınızda geri iade almıyorlar. Çünkü kullanıldığı için e, geri iadesini almıyorlar. Hani deneme yaptığınız için geri iadesini de almıyorlar. E, çünkü e, aynı ken hattında besleniyor arkadaşlar. Bu radyatör e, fan üçün devresi ekunuzun aynı e, ken hattında besleniyor. E, Eku arızalandığında e, direktmen e, gaz pedal sensörü arızası da verebiliyor. Genelde ekunun e, arızalandığında e, bu arızaları veriyor. E, bu şekilde de bilgilendirme yapmak istedim sizlere. Sormak istediğiniz sorular olursa ya da yardımcı, yardımcı olmamı istediğiniz konular olursa yorum yaparaktan yazarsanız ben de sizlere bilgim dahilinde cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Belirttiğim gibi kış şartlarından dolayı dışarıda kar yağıyor. Bu parçayı söküp sizlere bilgilendirme yapamadım. Bunu sizlere çekme sebebim de arkadaşlar bu parçanın tamirinde iki yüz elli T L civarında bir para istediklerini duydum. Bundan dolayı da ben sizlere hani beş T L'lik bir ürüne iki yüz T L, iki yüz elli T L'lik bir işçilik almaları hani insafa sığacak bir durum olmadığı için ben sizlere bilgilendirme yapmak istedim. Bu aynı arkadaşlar manuel klima peteklerinde arkadaşlar, klima fanlarında çalışmayan arkadaşlar için de aynı durum söz konusu. E, klima rezistansında arkadaşlar aynı bu şekilde termik diyot bulunuyor. Termik diyotunu da söküp e, tamir edebilirler arkadaşlar. bir, iki ve üçüncü kademeleri çalışmayan e, arkadaşlar için bu e, radyatörün yani e, ısıtma kaloriferinin, kalorifer ısıtmasının bir, iki, üçüncü kademesi çalışmayıp dördüncü kademesi çalışan arkadaşlar için. E, fan devresinde arızası olanlar için de arkadaşlar fan üç arıza kodunu alan arkadaşlar için bu yöntemi izleyebilirler. Ama ben tekrar ediyorum yine sizlere. Üzerindeki kauçuk arkadaşlar araçların motor kulaklarında kullanılan bir kauçuk arkadaşlar. Bu e, sert bir kauçuktur. E, ısıyı kolay e, ya, e, iletmez ve ayrıca e, e, kolay kolay da çözülebilen bir parça değildir. Bu yüzden dolayı burayı kauçukla, yani sıvı kauçukla dolduruyorlar. Bu donuyor. E, lehimli olan bacaklar da kolay kolay bozulmuyor. Ama bunun e, bozulma sebebi de arkadaşlar belli bir zaman ısıyı gördüğü zaman da bu ömrü geliyor, parça bozuluyor. Siz yaptığınızda eğer e, yani buraya erimeyecek ya da e, çünkü burası e, yetmiş derece yetmiş beş derece kadar sıcaklıkları görebiliyor arkadaşlar. Aracınız e, hani rolantide çalıştığında ya da yolda giderken belli derece ısıları görebiliyor. Eğer üzerindeki sürmüş olduğunuz e, silikon su ya da e, Dyson gibi ürünler eğer erirse görmüş olduğunuz aşağıdaki rezistans tellerine geldiğinde e, fan birinizin ya da fan ikinizin çalışmamasına da sebep olabilir. Yani bu tür durumlarla e, karşılaşmamak için en güzeli parça değişimidir. Ama tabii ki belirttiğim gibi e, yedi yüz elli T L civarında bir ürün bu ürün. E, bu yüzden dolayı da hani beş T L on T L ile e, bunu da kurtarabiliyorsunuz. Böyle de bir tamir imkanı da mümkün arkadaşlar. Bana sormak istediğiniz sorular olursa tekrardan e, yorum kısmına yazarsanız arkadaşlar yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Abone olmayan arkadaşları da abone olmaya e, davet ediyorum. Abone olmalarını davet ediyorum. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hayırlı günler.